Ee, tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. Şimdi e, biraz önce de söylediğim gibi devam eden dersimizi hemen e, anlatacağım. Hangi sayfadayız onu da göstereyim. yedinci sayfadayız. Ve bu sayfada artık e, hem sivri uçlu, hem tombalak uçlu, hem tatlı tatlı yuvarlak baba kafa dönüşlü gibi saz yolu yapraklarımıza e, ithaf ettiğimiz yaprakları öğreniyor olacağız. Ve burada bir de hatırlama yapıyor olacağız. Biz nasıl farklı farklı yapraklar çizebiliriz diye. Şurada sizin de net görmeniz için hemen onun üstünden de geçeyim. Evet. Farklı yaprak çizim aşamaları galiba biraz e, şey geliyor. E, kalem çok ince kullandığım için kendi el yazım, ne demiştim? Lütfen siz de el yazılarınızı kullanın diye. Evet, şimdi biz hem tekrar ediyoruz hem de e, daha zarif ve birçok dişli kendi kararımıza göre üç diş, beş diş, yedi diş gibi yaprakları yaparken e, nasıl rahat hareket ediyoruz ve nasıl tasarlıyoruz onu konuşuyorduk. Şimdi şuradaki hemen bunu bir tekrar edelim istiyorum. Şöyle göstereyim. Bir omurga çizdim, durdum ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Bizim en son yaptığımız derste neydi? beş dişli yapraklar vardı. Burada da beş dişli bir yaprak var. Bunu rakamsal olarak hem çizme şeklimizi hatırlamak hem de e, iyice hafızamıza yerleşmesi için bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bakıyorum bu ara dar, bu ara geniş. Ne olacaktı? Tabii ki ilerideki bazı saz yolu yapraklarda ne demiştim? Araların daraldığı en son üst bölümlerde, bunu böyle koyalım ama en son üst bölümlerde buralarda daha dar yaprak dişleri olabilir. Biz şimdi şöyle küçücük gidiyoruz. bir. Benim omurgam buydu değil mi? Buradan başladım. bir. Şimdi ikinci yaprağa gittim arkadaşlar. iki. Şu okla gösterelim. Peki ben önce ne yapıyorum? Sağ taraf. Biraz önce bunu konuşmuştuk. Şimdi de size tekrar gösteriyorum. üç, dört, beş. Bakın sağ tarafı bitirdim. Gördünüz mü? Sağ taraf bitti. Şimdi sola geçtim. Ne biçtim? Sol tarafta bir gerneşme, bir esneme. Burada da bir bükülme, bir büzüşme vardı. Geldim, geldim. Uçları ediyorum.
Hemen ucumu da kontrol ettim, geldim. Gördünüz mü? Ben demiştim hatırlarsanız size, öncelikli olarak sizler tahta kurşun kalemle rahat ederek bunu öğrenin diye gittim ve çek karnını içeri dedim. Şuradaki alan eğer uzun olursa buna karar verecektiniz. Çizeceğiniz tasarım alanına göre, hatırladınız mı? Şu mesafe için konuşmuştuk bunu. Evet, şu mesafe için. Şimdi peki iki, üç, dört, beş, gördünüz mü? Böyle gidiyor bunlar. Peki bu tarafa doğru altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra on bir sırt kafa dediğimiz bölüm. Sonra burası on iki idi. Hatırladık mı şimdi? Evet, bence iyi oldu. Devam edelim. Farklı yaprak çizim aşamalarında. Şöyle farklı yaprak çizim aşamalarında. Burada özellikle bir notum var bu sayfada. Bunu da sizin için hemen söyleyeyim. Ben bir önceki derste de bunu söylemiştim. Klasik eserlerde yaprak dişleri daha sivri, daha e, tatlı sivridir. Saz yolu yapraklarda farklı ince, kalın çıkışlar, yırtık, güçlü karakterler olabilir. E, bunları da o yaprak dişlerinde hissettirmemiz gerekir arkadaşlar. Yaprak diş uçlarının geçişleriyle hissettirmemiz gerekir. Şimdi şöyle yaprak çizim aşamalarında burada iki şey yapacağız. Ee, birincisi hem bunun şemasını göreceğiz. Şema boş şema, yani taslak. Taslağın üzerinde dilimlemelerle e, öğreniyor olacağız. Yani şematik taslak çizerek ya da eskiz, e, ön e, taslak, bu kelimeleri kullanıyor olacağız. E, diğerinde de çizgisel olarak sadece omurgayı çizip omurganın üstünde dişleri göstereceğiz. Biz şimdi bu sayfada farklı yaprak çizim aşamalarında önce sağ tarafı yaprağın çizip sonra solu çizmeyi, e, ondan sonra zarif bir hale getirmeyi ve iç tezyinatı koymayı gördük. Bakın burada iç tezyinatta çok tatlı omurgamın bir e, ince nokta, bir tane daha nokta, kalın orta nokta, orta ince, sonra birbirlerinin geçişleri diye farklı bir süslemem var. Çok e, zarif görünen, gördünüz mü? Evet. Şimdi burada ilk buradaki sayfada çizgisel olarak da bunu sonra öğreneceğiz dedik. Şematik, yani taslak yaparak bir boş taslak çizeceğim. Evet, birlikte şurada hemen yapalım arkadaşlar.
Hayali olarak ben hocam sağa doğru bir yaprak çizmek istiyorum ve böyle bir yaprak. Bunun ismi neymiş arkadaşlar? Bu şu an taslak. Gördünüz mü? Bu benim taslağım. Gelelim bir tane de aşağı doğru yapalım. Hocam ben bunu çok büyük ve kalın bir e, yaprak yapmak istiyorum. Tamam ama biz tabii zarafet de katmak istediğimiz için ne diyoruz? Elimizin alışabilmesi için mutlaka ama mutlaka küçük ve zarif yapraklar da öğrenirken yapalım. Gördük mü? Şimdi bu yapraklarda ben üstüne bir yay çiziyorum. Üstüne bir yay çiziyorum ve ondan sonra bunu dişlenmiş hale getiriyorum. Peki gidelim mi burada? Gidelim. Peki bunun omurgası nerede? Hemen ona bakalım. Evet, benim önce burada bir omurga eklemem lazım. Omurgada tezyinat vardı bir üst tarafta hocam. Onu nasıl yapıyoruz? Hemen şöyle gösteriyorum. Yuvarlak bir topum olduğunu düşünüyorum. Bir tık geri geliyorum, bir milim kadar ve geri dönüyorum. Geri dönüyorum ve geri dönüyorum. Gördünüz mü? Tekrar edelim. Mesela bunu sonra bu şekilde yay şeklinde olanını da öğreneceğim. Sonra küçük nokta, büyük nokta, küçük nokta, küçük nokta, büyük nokta, küçük nokta şeklinde de öğreneceğim. Sonra bunda bunların her biri arkadaşlar ya da bu şekilde veya sanki bir tatlı küçük penç varmış gibi yaprak içleri tezyinatları olacak. Tamam. Tezyinat kelimesi neydi? Süslemek demekti. Bunu konuşmuştuk. Gelelim şimdi buraya. Burada minicik bir yaprak tezyinatı ekledim ve devam ettim. Şimdi ben bunu dişlerini yerleştiriyorum. Çek karnını içeri dedim. Şimdi bunun yayını bu şekilde yapıp böyle bunu içeri doğru yaparak öğreten e, farklı kanallarda, farklı kişilerde gördüm. Ama formu kayboluyor. Ben her zaman bunu içeri doğru değil dışarı doğru koyalım diyorum. Tekrar edelim mi? Evet. Bakın şimdi Benim burada bir, bu neydi? Taslağım. Yani ön eskizim, tasarım. Yaylarımı çizdim arkadaşlar. Koydum başlangıç noktamı. Bunu içeri gelmek değil, bakın dışarı çıktım ve geri geldim. Tabii burada omurgamı önce koyabilir miyim ya da dişleri yaptıktan sonra mı koymalıyım hocam? Bu senin tercihin. Önce dişleri yapmak istersen yap, sonra omurganı koy. Bakın şimdi içeri doğru döndüğümde burada hoş olmayan bir durum oldu. Fark ettiğiniz gibi. O yüzden dışarı doğru gidin diyorum. Her zaman birbirinin kolunun altından çıkan dişlerdi, değil mi? Zarif olması için. Bakın ne kadar fark ediyor. Şimdi burasını getirdim. Aynen böyle. Sonra burada hangisini eklemek istiyorsam iç tezyinat için onları koyuyor olacağım. Zarif, daha tatlı, kırılgan yani naif, zerafet katarak. Bu kelimeleri önünüze her zaman yazın. Bir de şu kelime hep olsun. Bu iş arkadaşlar sabır olmadan, gerçekten aşk olmadan, e, hoşgörü, çevrenize ve kendinize ve yardımlaşma, sonra da tevekkül olmadan olmaz. Bunu da söyleyelim. Şimdi açtık tekrar sayfamızı ve şöyle bir kontrol edelim. Bakın numaralarla veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yukarı tezyinatlar, boş taslaklarım. Gördünüz mü? Aşağı doğru A ve B. Şimdi bir tanesini daha yapacağım. Bu dersi çok uzatmayacağım. Kısa keseceğim. Çünkü artık burada öğrendiklerinizi sizin de yapabiliyor olduğunuzu e, görmek istiyorum. Siz de evinizdeki kendi alanınız olarak ayırdığınız tezhip köşenizde bunları yapıyor olun istiyorum. Hemen bir boş taslak çizelim. Bir tane boş taslak aşağı doğru çizelim. Neydi bu? Farklı yaprak çizimlerindeki farklı yaprak çizim aşamalarıydı. Şöyle tekrar göstereyim. Hatırladınız. Şimdi ve ben bunu ne, nasıl yapıyordum? Şematik olarak, yani taslak çizerek demiştim. Şimdi şu önümdeki şu gördünüz mü? Bir de isterseniz sağa doğru çizmiştik yukarıda. Bir de öyle olsun. Sol olsun. Tamam.
Bu da sola doğru gidecek az sonra. Geldim tekrar orta damarımı koyabilirim ya da koymayabilirim. Bakın burada yavaş yavaş bazı tezyinatlar da ekleyeceğiz. E, kaleminiz kalın geliyorsa burada onu daha inceltebilirsiniz. Ama ben ilk etapta hani kalın kaleme alışın istiyorum. Tabii uçlarını sürekli açarak bunları mutlaka e, kalın kaleme alışın istiyorum. Şimdi e, bakalım. bir, iki, üç, dört. Mesela ben dört yaylı yapmak istiyorum. E, dört yaylı olarak yapmak istiyorum bu şeyi. dört tane yay çizdim. dört tane dört dişli yapmak istiyorum. Hani farklı yaprak çizim aşamalarını görüyoruz dedik ya. Hemen geldim ve buraya bir diş koydum. Bir dişimi koydum. Bir dişimi koydum. Bakın sağlı sollu devam ediyorum. Önce sağı bitirip sonra da gelebilirdim sola. Bunu da konuşmuştuk. Şimdi burada bir farklılık ekleyeceğim size. Şöyle. Ne demiştim? Yuvarlak tatlı kafalı. Burada bir yuvarlak kafam var. Veya daha yuvarlak ve sivri uçlar. Şunu hatırlatmıştım. Hatırladınız mı? Şu. Şuradaki tatlı. Yani şu. Bakın dışarı doğru sivrilerde, klasiklerde falan özellikle şu çok öğrenmeniz için kolay bir yöntem oluyor. Bir de güçlü, bunları öğrenmiştik. Daha güçlü ve daha sivri uçlu saz yolunda bunları hep öğreneceğiz. Şu an biz yaprak tasarımlarını öğrendiğimiz ve bundan sonra saz yolu yaprak tasarımları e, geçerken kılıç uçlu yapraklar, baba kafalı yapraklar, işte balıkçıl ve ördekteki gibi birbirini yırtan güçlü karakterli yaprakları da öğreneceğimiz için şimdiden elimizle onu tatlı tatlı alıştırıyoruz. Sonra klasik dönemde daha küçük ve naif ve daha sivri dişli ve birbirlerinin içindeki üçlü dönüşlü yaprakları da öğreneceğiz. Şimdi geldim yukarı doğru gittim ama burada artık diş sayısını bıraktığımız için, yani beş dişe kadar öğrendik, yedi dişe kadar öğrendik, altı dişe kadar öğrendik. Tamam, artık dişleri saymıyoruz. Minikli, küçüklü, ufaklı e, dişler eklemeyi öğreniyoruz burada. Şimdi şurada şu alanı bir küçük daha alan daraltarak alıp, bakın ben buraya minicik bir e, küçük uçlu bir diş ekledim. Şimdi oraya da bir tane eklemek istiyorum hocam. Hemen ekleyelim. Koydum. Gördünüz mü? Ve buradaki bu kalınlık çok kalın. Benim gözüme çok kalın geldi bu. Ee, evet, o zaman demek ki sizi rahatsız ediyorsa orada bir ölçü sorunu var. Hemen onu daha zarif hale getiririz birlikte. Peki ben buraya bir tane daha ekleyebilirim. Evet, ekleyebilirsin. Bu da senin elinde olan bir şey.
Geldik. Omurgam buradaydı. Mesela bu savrulur gider. Gördüğünüz gibi şurada. Yalnız şu çizgiyi alırsam şurada kafanızda karıştırmamış oluruz. Gördünüz mü? Şimdi sizden istediğim boş bir taslak çizip hangi yöne çiziyorsanız bunu ve bunda yaprakları yapıyor olmanız. Bugünkü dersimizde burada noktalanıyor. Bakın tekrar gösteriyorum boş taslaklarımı. Boş taslağım ve çok zarif minicik kılıç uçlu ucuna da yavaş yavaş sivriltmeye başladığım tatlı tombalak kafalı yapraklarım, orta tezyinatım, görüyor musunuz ne kadar zarif? Bakın taslak yanında, yanındaki dişliler, taslak yanında, yanında dişliler ve yapraklarımın burada dışını da içini de tezyin ettim, süsledim. Gördünüz mü? Bakın şimdi şu süslemeyi de görün istiyorum. Birbirlerinin üçlü üstünden geçen süslemeler. Gördünüz mü? Bakın sola yukarı doğru gidiyor. İçte bir süslemem var. Çok güzel. Bu bizim neresiydi bakalım hemen. yedinci sayfamızdı. Evet. Tekrar diğer derste görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Burada bitiriyoruz.